Kendi kendinize bir virt haline getirin. Virt dediğiniz nedir? Günlük kullanılan, günlük kullandığımız zikirler, ibadetler, Allah'ı anmalar ve benzeri şeylerdir. Efendim günlük şunları efendim kılmanızda, şunları okumanızda, şunları yapmanızda, şu şeyleri yerine getirmekte büyük fayda var. Muavvizeteyn, kendisine sığınılan, kendileriyle Allah'a sığınılan, yani surenin içeriğinde Allah'a sığınma vardır. Kendileriyle Allah'a sığınılan iki sure, Muavvizeteyn, koruyucu, sığınılan. İki sure oku, yani Felak ve Nas'ı oku. Günlük oku. Kul auzu bi rabbil felak, kul auzu bi rabbin nas. Bu iki sureyi bol bol oku. Bir. Niçin okuyayım hocam? Ne zararı var? Felak ve Nas sureleri Allah'ın bereketini sana getirir. Vesile olur. İnsanların hasedinden, kötü duruşlarından, kötülüklerinden korunmaya vesile olur. Zararı yok, faydası çok. Yani çünkü orada vesveseden, işte hasidin iza haset, haset ettiği zaman, hasedini ortaya çıkardığı zaman, hasedini düşmanlığa çevirdiği zaman, hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım diyorsun. Bu nedenle de Felak ve Nas hem şerre, hem hasede, hem şeytanlara, hem nefse, hem de göze, hem de vesveseye karşı en iyi ilaçlardan biri, manevi dualardan ve ilaçlardan biridir. İhmal etmeyiniz, İnşallah yerine getirmeye gayret ediniz diye söylemiş olayım iki sure, Muavvizatayn, Felak ve Nas sureleri. Peki, bunun dışında ne okuyabiliriz günlük olarak? Bakara suresinin 285 ve 86. ayetlerinde Amener Resul duası var biliyorsunuz. Efendim bu iki ayeti, Bakara'nın sonundaki bu iki ayeti okumayı alışkanlık haline getirin ki ayeti kürsü de yine bu surede biliyorsunuz, Bakara suresinde. Hocam ne zaman okuyayım bunu? İstediğin zaman oku. Günde birkaç kez oku, bir defa okuma. Yani okumanı 30 saniye almaz. Okursun, bereketiyle Allah'a sığınırsın. Bu iki ayet yatsıdan sonra okunabilir. Yatsıdan önce okunabilir. Sabah yatağından kalkarken okursun. Yağmur yağarken okursun. Dua etmeden önce okursun. Duadan sonra okursun. Amin derken okursun. Yatsıdan sonra okunursa kişinin hayırlı isteklerine kavuşmasına ve şeytandan korunmasına vesile olur.
Ve Allah katında kıymetli olan ayetlerdir. Her ayet kıymetli. Hani bazı ayetler Allah'ı anlatır ve dua ayetleridir. Onların kişiye yansıması açısından çok farklıdır. Bazı ayetler ahkam, hüküm veren ayetlerdir. Kişi onları daha çok bilgilenme. Ama burada ise sığınılma ayetleridir. Yine Ayet-i Kürsü 255. ayet yine Bakara suresinde Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzu sinetun ve la nevm. Değil mi? Allah'ın uyuklama, uyku almaz diye başlayan efendim bir ayet ki Allah'ı da tanıtıyor. Vesi'a kursiyus semavati vel ard. Ve la yevdu hifzuma gibi, yani Allah'ın kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır. Allah'ın kürsüsü böyle buna benzemiyor. Kürsüden maksat iktidar, güç, kudreti, etkilemesi, iradesi. Bizim irademiz dünya üzerine geçerli. Ay'a bile hala hükmedemiyoruz. Güneşin yanına yaklaşamıyoruz. Mars'a gidilecek daha gidilecek bakalım. Gittiler gidecekler daha filan. Milyarlarca gezegen var. İnsanoğlu milyarlarca gezegende kendi gezegeni dışına bile çıkamıyor hala yani. Allah'ın iktidarı, gücü, kudreti bütün gökleri ve yeri kuşatmış. Gördüğünüz galaksileri değil, göremediğiniz alemleri diyor. Efendim, Ayet-i Kürsü doğrudan cennete girmeye vesile olur. Yaşayarak, inanarak yaşarsanız, okursanız. Evden çıkarsa sizi korur. Arabaya Bismillah diye kontağı çevirdiğinizde Ayet-i Kürsü oku. Yola çıkarken oku. Şehir içinde yolculuk yapacaksan, arabaya binerken ezan oku kendi kendine. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Bu şekilde. Allah seni korur bu ayetler sayesinde. Gece yarısı kıbleye karşı dön ve oku, duan kabul olur. Allah'ı vekil tayin edersen duan kabul olur. Allah'a sığınırsan duan kabul olur. Onun için dilerim Mevlam hepinizin dualarını kabul eder inşallah. Ve Allah bizi sevdiği kullarla beraber eyler. Bir telefon alalım.